Üniversitesi falan yok mu öyle şeyler?
Hepsi var ama şimdi bizim işimizin ana işi spor dallarıdır.
Spor dalları.
Şimdi siz ne Vodafone Arena'yı niçin yapıyorsunuz?
Sporda bir başarıyı kazanabilmek için, bir gelir sağlayabilmek için.
Yani sonucunda sporda başarıyı kazanabilmek için yapıyorsunuz.
Tabii canım. Yani sonuç burada bir Beşiktaş, tabii Beşiktaş bir banka değil ki başka bir şey.
Yani topun çizgiyi geçmesidir. Yani bir geçecek.
O top çizgiyi geçecek, Beşiktaş kupayı kazanacak. Sizin hesabınız onun üzerine.
Aynen, aynen.
Tamam.
Bizim birinci hedefimiz futbol takımımız, basketbol takımımızdır. Fakat burada çok mali olarak eksilerimiz var. Bir de rakiplerimiz bizden 2-3 misli daha fazla gelir elde ediyor. Bu farkları kapatabilmemiz için bizim atılım yapmamız lazım. Bu bir yapılanma süreci. Bu yapılanma süresinde artık ben ilan ediyorum, yakında herkes de görecek yaptıklarımızı Vodafone'da olduğu gibi Beşiktaş hızla rakiplerinin elde ettiği gelir seviyelerine ulaşacaktır.
O olmadan zaten olmaz.
Olmaz. Yani şimdi Galatasaray'a bakalım. Galatasaray 70 milyon dolar civarında stadyum geliriyle oynuyor. 30 milyon dolar, 40 milyon dolara yakın Şampiyonlar Ligi geliri elde ediyor. Şampiyonlar Ligi stadyum olunca merchandise satışları o kadar artıyor.
Artıyor tabii.
Onlar arttığı zaman sponsorluk gelirleri artıyor. Bunlar hepsi birbirine bağlanmış.
Birbirine bağlantı. Ama sonunda hedef o topun çizgiyi geçmesi.
Tabii ki.
Bu kadar basit.
Bizim en önemli yatırımımız profesyonelleşme ve kurumsal bir yapıyı oluşturmak. Onu da bir anda olacak iş değil. Yani Önder Özen ve ekibi özellikle futbolda, basketbolda Erman Hoca ve ekibi ki demin de söyledim, bu bir yapılanma süreci, öyle hızlı olmayacak.
Evet.
Ama sonucunda Beşiktaş en kısa sürede çok önemli başarılar elde edecek. Benim başkan olarak en büyük hedefim şeydir, İnönü Stadyumu falan değildir. Benim en büyük hedefim Avrupa'da bir kupa kaldırarak başkanlığı bitirmek istiyorum.
Avrupa'da bir kupa istiyorsunuz. Ama onun için de dediğim gibi stat yapılacak, gelirler artacak tabii.
Tabii ki.
Şimdi başkanım bu statla ilgili çok sorular geliyor.
Yani geçen gün, buyurun.
Arkadaşlar da bana yapıyorlar. Siz bu stadın ne zaman biteceğine inanıyorsunuz?
Bu stat
Şimdi siz elinizde cep telefonunda resimleri canlı yayında bile takip ediyorsunuz. Yani bu kadar işe konsantre olmuşsunuz. Kendi işlerinizle hiç bu kadar ilgilenmiyorsunuz. Statta ne oluyor, ne bitiyor oraya bakıyorsunuz.
gece gündüz ben orada kameralarımız var.
Gece gündüz.
15 tane kamera var. Ben yapılanları hepsini anında dakika dakika izlerim.
Anında, dakika dakika.
Bu stat bir sene gibi bir sürede bitecektik. Biz bu stadın geciktik.
Niye geciktiniz?
Çünkü Fazla problem var. Yani orada arazinin mülkiyetini tek tapuya çevirebilmek zor oldu. Arkada belediyeden bir arazi aldık. Orayı almamız çok zor oldu. Burası çok problemli bir yer. Dört tarafı yol, şehrin trafiği, lojistik gidip gelmesi sıkıntı oldu. Bizim ekibin oturması biraz zaman aldı. Yani biz bu inşaatı biz yapıyoruz. Beşiktaş İnşaat AŞ yapıyor. Onun için de zor oldu ama şu anda artık olay rayına doğru girdi. Artık beton işlemlerine başlayacağız.
Peki Başbakanla, Sayın Başbakan'la bu konuda, stat konusunda bazı sıkıntılar olduğu gibi düşünüyorum.
Yani
Ne oldu?
hiçbir
Yani onu biraz kamuoyuna açıklar mısınız? Ne var?
işte bunların
Aranızda ne oldu? Ne geçti?
hepsi bunların işte çok net söylüyorum.
Söylenti mi bunlar? Nedir?
Ben Beşiktaş'ın birinci ağzıyım.
Hı.
Kamuoyu şimdi canlı yayın yapıyoruz. Demin de söylediniz.
Evet.
Canlı yayında zordur diye.
Zor. Tehlikeli bir iştir.
Şimdi Sayın Başbakanımızdan aramızda hiç bir tane konu geçmedi. Devletimizde de yani bakanlıklarımız filan hiçbir problemimiz yok.
Yani yolunuza bir taş falan konması yok.
Asla, asla.
Öyle mi? Yani bu çok önemli bunu söyle.
Destekten başka hiçbir şeyimiz yok. Yani işte Spor Bakanlığı Beşiktaş'a izin vermedi. Spor Bakanlığı Beşiktaş'a neredeyse 1000 sene evvel izin verdi.
Evet. Evet, bunlar yazıldı, çizildi.
Şu anda aramızda bir protokol var. İşte gazeteler bunu abartıyor. Protokol, protokol, protokol. Protokol. Gençlik Spor Bakanlığı'nın bizden kaç loca alacağı, kaç koltuk alacağı, kaç otopark alacağıyla ve kirayla alakalı bir şey.
Onunla ilgili mi?
Ve bu %99'u anlaşılmış. Bizim ne vereceğimiz, ne alacağımız belli. Sayın Spor Bakanı da ve ekibi de yapıcı olarak, çok yapıcı olarak bize işte hiçbir zorluk çıkartmadılar. Zaten biz diğer rakiplerimizden farklı bir durumdayız. Türkiye'de şu anda 25 tane stat yapılıyor. Bunun 24 tanesini devlet parasıyla yapılıyor. Bizim stadımız için bizim paramızla yapılıyor. Yani biz
Sizinkini niye devlet yapmıyor?
çünkü onların sistemi şöyle. Araziyi alıyor, stadyumun arazisini başka bir yerde stadı yapıyor.
Evet.
O arazide, şehrin içindeki arazinin olduğu yerlere de kendisi de işte Ali Sami Yen'e yaptıkları gibi bir proje yapıyorlar.
Kendi alıyor. Devlet alıyor. Başka bir şekilde satıyor veya aynı şekilde. Yani Beşiktaş'ın bu Dolmabahçe'deki yeri Arsayı, araziyi, o araziyi kendisi üzerine yapmayacaktı devlet.
Evet, yapmayacak.
Değil mi?
Biz yapıyor.
Yapmayacaktı.
Ha bana sorarsanız onu da yapması lazım. Bence yapması lazım ama
Sizin bu konuda bir teklifiniz oldu mu?
yok, biz devletimizden izin harici bugüne kadar ne kredi, yani bakanlarımızdan, başbakanımızdan bizim para ihtiyacımız var, bize para verin filan veya bir şey, hiç böyle bir talebimiz olmadı.
Yapar mısınız diye.
Benim ve arkadaşlarımın Beşiktaş camiası mensuplarından da gidip bir yardım ihtiyacımız olmadı.
Şimdi bunu niye soruyorum? Her şeyi ben açık konuşurum.
Buyurun. Tabii ki.
Her şeyi açık sorarım. Söylenen şunlar, söylentiler daha doğrusu. Gezi Parkı olaylarından ötürü çarşı grubunun olayların bu tarafta hükümet tarafından pek hoş karşılanmadığı ve bundan Beşiktaş'ın etkilendiği söyleniyor.
Şimdi Beşiktaş soru.
Bakın her şeyi açık soruyorum.
Beşiktaş stadından daha bakın, Beşiktaş'ın bu olayların olduğu yerler maalesef ki bizim semtimize içinde ve yanında olan şeyler. Yani Taksim Gezi Parkı'nın 50 metre 100 metre aşağısı bizim stadımız.
Evet.
Öbür taraftan Akaretler bizim kulübümüzün merkezinin olduğu yer, en çok olayların olduğu yerler. Tabii ki otomatik olarak biz Beşiktaşların evlerinin, mahallelerinin ve semtimizin içinde olan olaylar. Bunların içerisinde de biz çok işin içinde gibi gösterildik. Halbuki Türkiye'de yaşayan insanlar bir kesit, işte bunlar AK Parti karşıtları, Beşiktaşlı, AK Partilileri, Fenerbahçeli, öbürleri Galatasaraylılar, şunlar filan değil ki. Halkın hepsinin bir dağılımıdır bütün partiler. Bir Beşiktaşlıların çoğu AK Parti'ye.
Çarşı burada tabii ki ön plana çıktığı için soruyorum. Tabii ki bunu sorgulamak bana düşen bir şey değil.
Hayır, kamuoyu bilgilensin tabii ki.
Ben kamuoyunu bilgilensin diye soruyorum.
Bizim Sayın Başbakan çok spora ilgili bir insan. Beşiktaş Kulübü'ne de bu süreçte, özellikle izin sürecinde çok fazla derecede desteği oldu. Onun desteği olmasaydı biz bir senede falan buranın iznini alamazdık.
Desteği oldu. Alamazsınız.
Alamazdık.
Öyle mi?
Tabii ki Kadir Başkanı, Kadir Topbaş Başkanımızın da çok desteği oldu. Ve hızlıca biz bitirip destekleriyle beraber de inşaata başladık. Bize hiç,
Bu stat kaç kişilik olacak başkanım?
bakın bir de altını çiziyorum. Ne gezi olayları öncesi ne sonrası. Bir tane konu veya ima dahi olmamıştır.
Size ima dahi olmadı. Devlet kanalından hiç böyle bir şey olmadı.
Olmamış.
Tamam.
Hiç yani biz temelini atacağız. Sayın Başbakan da gelecek, hep beraber temel atma törenini beraber yapacağız.
Ne zaman?
O gün bekliyoruz. Biz ama işlemimize devam ediyoruz. Tören ayrı bir şey.
Yoksa işlem devam ediyor şu anda.
Temel atmak ayrı bir şey.
Ayrı bir şey.
Biz yani Sayın Başbakanımızı da Gelene kadar temel işlemlerimiz falan devam eder. Temel atma törenini beraber yapacağız.
Ben. Kaç kişilik olacak stat? Gene bu konuda ilgili çok soru geliyor.
42 bin kişilik olacak. Yani biz orada 41.903 işte 1903'ü şey yapmaya çalışıyoruz.
42 bin kişi. 41.903.
42 bin kişilik olacak. Daha fazla olamaz mı? Olamaz.
Niye olamaz?
Çünkü bu stadın bir oturduğu bir arazi var. Arazinin içerisinde futbol sahasının ölçüleri var. Ölçülerinden sonra çekme mesafeleri var. Yani sahaya yakınlaşma mesafeleri. Tribünlerinde bir açısı var.
Evet.
O ondan sonra dışına çıkıyor. Yani bizim arazinin dışına çıktığı için sığıp sığabileceğinin, bakın bir şey söyleyeyim size. İnönü Stadyumu inşaatında, Vodafone Arena inşaatında biz işçilerimizin kalacağı konteyner yeri bulamıyoruz. Olduğu gibi bütün alana inşaat yapıyoruz. Bu sığıyor işte.
Bu soruya. Kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun. Ne diyeyim.
Allah razı olsun.
Şimdi sizin bir açıklamanız var. Galatasaray maçı sonrası, hani olaylı Olimpiyat stadındaki maç sonrası, hükmen yenildiğiniz maç sonrası bir basın toplantısında bir açıklama yapmışsınız Beşiktaş'la ilgili. Ben arkadaşlardan onu rica edeceğim. Onu ekrana getirirler mi?
Yeni stadımızda bu da ifade etmiştim. Kart 1903 olmayana ne bilet ne kombine satacağız. Çünkü biz kulübümüze zarar veren bu kişileri artık statlarımızda kimin stadımıza girdiğini, hangi koltukta oturduğunu ve bu zarar veren kişileri bir daha stadımızda görmek istemediğimizi kendi yöntemimizden cezalarını vereceğiz. Çünkü Beşiktaş Kulübü geçen seneden beri, bizim yönetimimize geldiği günden beri devamlı olarak hakem hatalarıyla alakalı geçen senede bu senede mağdur pozisyondadır. Beşiktaş aynen ligin 5. haftasında lig lideri olarak yola devam ediyor. Bugüne kadar hep makul, kimseyi germeyen açıklamalarda bulunuyordum ama bugün burada bir şey söylemek istiyorum. Biz bu sene herkes görecek ki şampiyon olacağız.
Evet, çok net bir ifade. Bu sene herkes görecek ki biz Beşiktaş olarak şampiyon olacağız. Gene aynı ısrarda mısınız yoksa köprünün altından sular geçti mi?
Yok canım. Daha ligin devre arasına gelmedik. Devre arasına gelmediğimiz birlikte Beşiktaş lider.